Selamünaleyküm. Bugün Kayılar ekibi olarak Diriliş Ertuğrul dizisinin daha iyi anlaşılabilmesi için sizlere 76. bölümün analizini hazırladık. Öncelikle çok durağan bir bölüm izlediğimizi belirtmek isterim. Bu bölümün fragmanında Candar Bey'in öldüğünü anlamıştık. Çünkü gösterilen tabutun üstünde Çavdar bayrağı, onun da üstünde Candar Bey'in kılıcı vardı. Yani Candar Bey'in ölümü bizim için hiç sürpriz olmadı. Candar Bey oğluyla vedalaştıktan sonra çaresiz bir şekilde beklerken bir anda ayağa fırladı ve bu idamı durdurma kararı aldı. Candar Bey'in son anda fırlayıp oğlunu kurtarmaya gitmesi aslında olacakların habercisiydi.
Sen mi benim oğlumun katili olacaksın?
Olacaktı, olacaktı ama senin bir ondan önce ölesin geldi. Bu sahneler dışında dikkat çeken bir sahnede Çolpan Hatun'la Ural Bey'in sahnesiydi. Aslında biraz üzüldük. Çünkü sonuçta bir aile ve çocuk.
Sakın bana ölmeden teslim olduğunu göstermeyesin. Asıl bu yıkar beni.
Bunun dışında yine bildiğimiz sahneler gördük. Her bölümde olduğu gibi yine bir Bamsı sahnesi, yine bir Halime Ertuğrul sahnesi konuldu. Dizinin de aslında yine en sevilen sahneleri bu sahneler oldu. Yine Saadettin Köpek'in Ertuğrul'u durdurma çabalarını izledik ve bunu yaparken söylediği güzel kelamları işittik.
Siyaset, Sırat Köprüsü gibi kıldan ince, kılıçtan keskin bir yoldur.
Aslıhan Hatun aşırı derecede tepki vermeye başlayarak artık olan her şeyi Ertuğrul'a yüklemeye başladı.
Senin yüzünden bütün dengeler alt üst oldu.
Bu sırada anlamadığımız olaylar da gelişti. Mesela Çolpan Hatun'un çocuğunu bir anda düşürmesi ve bu olayın çok düz bir şekilde verilmesi anlamadığımız olayların başlangıcı.
Senin ve benim intikamımızı almak evladımıza nasip olacak.
Bu arada Vasilios tekfur oldu. Tekfir olması ona iyi gelmiş olacak ki planlarını artık daha zekice, daha doğru adımlarla kurmaya başladı ve artık yakındakilerini de bu planlara dahil etti. Aynı zamanda Saadettin Köpek'le de işbirliği yapmaya başladı. Artık Ertuğrul'un yüzüne kendinden daha emin bir şekilde pöykürebiliyor. Aslında tam olarak bu nedenden ötürü Ertuğrul'un gözünün önünde Petrus'un ve Laskaris'in boğazını kesti. Bu sırada Haçaturyan'ın üstüne giydiği kıyafetlerin ona çok yakıştığını ve rolünü çok güzel oynadığını belirtmek lazım.
Ben tüm cihanı gezer, en güzel malları bulur, ahaliye sunarım.
Bu bölüm oldukça durağan olmasına rağmen bazı sahnelerde çok hızlı davranıldığını da gördük. Çolpan Hatun'un çocuğunu düşürmesi, Batuhan'ın aniden gerçekleri itiraf etmeye karar vermesi, Vasilius'un Petrus ve Laskaris'in boğazını kesmesi. Bunlar seyircinin beklemediği ama görünce de aşırı şaşırmadığı sahnelerdi. Bu sahneleri izlerken sanki biraz bazı şeylerin havada kaldığını hissettik. Şu bir gerçek, biz heyecanlı bir toplumuz. Biz aksiyon sahneleri seviyoruz. Aksiyon sahnelerinin daha fazla olmasını istiyoruz. Aliyar karakteri diziye girdiğinde daha çok aksiyon sahnelerinde rol alacağını düşünürken onu aksiyon sahnelerinde neredeyse hiç göremedik. Onu sürekli birisinden azar işitirken gördük. Onu böyle tanıdık. Umarız ileride Aliyar karakterini de daha heyecanlı sahnelerde görmeye başlarız. Bu bölümlük bu kadar. İlk videomuzdu. Elimizden geldiğince hızlı bir şekilde yapmaya çalıştık. Ve eksikliklerimiz, kusurlarımız olmuştur, affola. Bundan sonra daha iyilerini yapabilmeniz için bize vereceğiniz destekler çok önemli. O yüzden bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca eğer görüşleriniz, önerileriniz varsa yorum olarak bunları belirtmenizi de bekliyoruz. Kayılar ekibinin hazırladığı bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın, Allah'a emanet olun.